Kalitede öncü, dalında lider Namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider Namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız. Üçümüz biz namlıyız, sarı gelin çayımız. Peynirlerde, pirinçlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Evinizde, marketlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Adı gibi namlı.
Namlı varsa alles tamamdır. Dost gibi, kardeş gibi, Sinoplum, Sinoplum. Ah, her tarafı süper bir Sinoplum. Erfelek şelalesinde ne dert ne çilen kalır. Sevdiğin bir Sinopluysa vallahi azim aklını baştan alır. Efendim selamlar, sevgiler efendim. Bahreyn Manama'nın merkezindeyiz, görüyorsunuz trafik kalabalık ama lezzet dağıtan bir Mehmet kardeşim var burada. Helal olsun, biraz sonra onunla söyleşi yapacağız. Ne yaptığını anlatacak, göreceğiz, şarkı söyleyeceğiz, kebaplar dönecek, balıkları göreceğiz. Öyle fokur fokur. Evet efendim, iki bin sekizden bu yana ve devam eden lezzetiyle Arabian Havuz Restoran Turkish Grill. Sevgili Mehmet Tiryaki yönetiminde, içinde karışık ızgaralar, kebaplar, dönerler, ne isterseniz balıklar, soğuk mezeler, soğuk, sıcak mezeler, hepsi ve daha fazlası bu güzel, bu güzel Manama'nın merkezindeki Arabian Havuz Restorant'ta efendim. Evet, işte lezzet burada. Dönder.
لولا عيونك وصيتينا ونص البير وقطعت الحبل فينا. يا حكينا بنت
Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Nasılsın Mehmet Bey?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sinopludur evvelallah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Helal olsun. Şunu indir biraz abi orada.
Tamam.
Bak koyarız.
Tamam, tamam, tamam.
Allah bizi kurtarsın bu teşkilattan.
Amin, amin inşallah cümlemizi, cümlemizi, cümlemizi bu.
<laughs> Evet. Ne yapıyorsun? Sipariş alıyorsun yine.
Evet, sipariş, sipariş alıyoruz işte müşterilerle. Gel.
Sıcak sıcak gönderebiliyor musun?
Tabii tabii, sıcak sıcak aynı anında. Dışarıya servis, içeride yine oturum, oturum, oturumumuz var.
Helal olsun. Yakışıklı Sinoplum. <laughs> Kaç çocuk var?
Sandalye. Üç tane ellerinizden öper.
Ne güzel. Kaçta açıyorsun burayı?
Ee, sabah on birden ertesi gün sabah saat dörde kadar buradayız.
Ne yapıyorsun? Gel abi bakalım.
Abi burada biz
Bunların işte hepsini görüyorsun galiba.
tabii tabii.
Evet, işte kebaplar Adana.
Ha, kebap Adana, kebap et, tavuk, e, soğuk salata var.
Evet, hummus.
Hummus, acı salata, mütebbel, zeytin salatası tabbule diyoruz burada.
Tebbule.
Evet, bu ızgara çeşitleri yine. Tavuk şiş, kuşbaşı. Um, tabii bal, balıklarımız var.
Ve ayrıca balığın da var değil mi? Nerede balık?
Balıklar içerideler.
Göreceğiz efendim.
Tabii siparişlere geliyorlar.
O güzel meyvelerin aynısının tıpkısının aynısı var burada.
Tabii tabii, tabii tabii.
Evet.
Aynen aynen.
Efendim meyvelerimiz de var burada.
Tabii tabii. Tabii meyvelerimiz de var burada.
Çok güzel.
Burada yine bu siparişlerine geliyor bunlar.
İşte burada efendim meyvelerimiz.
Muz, portakal, avokado oluyor.
Burada.
Bunlar meyve suları oluyor. Siparişlerine gönderiyoruz.
Evet, diyoruz ki Bahreyn Yolcuları Manama'nın merkezinde devam ediyor.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Söyle bakayım. Bahreyn Yolcuları Manama'nın merkezinde, restoranın adını söyle.
Bahreyn, Bahreyn'e gelen arkadaşlar, yolcular buraya uğramadan geçmesinler.
Allah Allah.
Aynen.
Nerenin karşısında bu, tarif et bakayım.
Burası, burada Gold City diyoruz biz. Şurada Gold City var.
Evet.
Gold City'nin hemen yanına düşüyor.
Evet.
Gold City meşhurdur burada. Biz de burada ana caddedeyiz zaten.
Erfelek şelalesinde ne dert ne çilen kalır.
Aynen.
Sevdiğin bir Sinopluysa aklını baştan alır.
Sinopluysa aklın başından alır.
Sevdiğin bir Sinopluysa aklını baştan alır.
Bir Sinopluysa aklın başından alır.
Dost gibi kardeş gibi Sinoplum Sinoplum.
Lum Sinoplum.
Her şey candandır, gönlü haktan yanadır Sinoplum efendim.
Teşekkür ederim.
Bahreyn Yolcuları devam ediyor.
Sağ olun. Devam ediyor.
Devam.
Beklemeyin, bekleyin. Geliyoruz.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz.
Yes, yes.
Merhaba, ehlen ve sahlen.
Marhaba, ahlan wa how are you?
Ehlen ve sahlen.
Ahlan, sir.
شتي بالصحة يا عمو.
Ah,
عوافي لقلبكم، تفضلوا تفضلوا.
yeah.
شي باللذيذ هون.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
عم تعجب هون كويس؟
No, speak in the English, man.
English, okay.
Is this good?
Yeah, this is very good, very, very good.
Very good.
Long time I know to this person and now he is very good person, yani.
Why, why?
More than more than seven years I am with him, yani. He is, yeah, Muhammad.
Muhammed.
Muhammad is a very nice person.
Muhammed Sinop, Sinop.
His business is very good. His um, taste is very good. His uh, uh, and the staff is very good.
İstanbul, İzmir, Sinop, Sinop.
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 Yeah, mashallah.
Turkish Sinop.
Ahla ve sahla.
Marhaba.
كويس، هذا كويس.
Hadi good, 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 good.
Good jawohl, good.
Yeah. Yeah.
Haydi bakalım iyi. Evet, alles söyle.
Yeah, Muhammad is very good, yani. He is good businessman.
Haydi bakalım.
We are belongs with Turkey and Pakistan, yeah, very good, yani.
Benim gelmişler, merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İyi misin baba?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Nasıl burası, bir güzel bir yer mi?
Evet, Bahreyn güzel bir yer.
Bahreyn güzel. Restoran nasıl?
Çok güzel.
Süper. Sinoplu'dur sahibi.
Çok çok güzel arkadaşım benim.
Evet Allah. Sağ olun. Sen ne yapıyorsun burada?
Benim de lokantam var.
Nerede?
Muharrek'te.
Muharrek'te.
Evet.
Nerelisin sen?
Niğdeliyim.
Niğde. Niğde'ye selam söyle burada.
<laughs> Herkese söyleyin.
Selam. Buraya buraya selam söyle Niğde'ye.
Ne diye selam söyleyin.
Sinop'a, Niğde'ye, Türkiye'ye selam sevgiler. Niğde'den gelmiş arkadaş Sinoplu. Ben Hataylıyım.
Aynen. Aynen.
İnsanlar böyle.
Karışırız burada.
Merhaba kayıp. كيفك؟ عم تشتغل هون؟ عم تجيب هون الباترون؟ هذا اخوك؟ ها؟
Boss?
Patronluk yok, dost, arkadaş diyor.
Boss, boss.
Evet. Evet efendim, şimdi içeri gireceğiz.
Beş altı çocuk, yedi sekiz dokuz on on bir çocukla bir takım kurduk. Bir Eda, bir Seda, bir Sibel, bir Serap, bir Hülya olduk. Bir de Yunus Emre gelince lider şampiyon olduk. Biri bağlamayı çalar, biri keman kanun çalar, biri org, klarnet, gitar, darbuka çalar çocuklar. Ah şu çocuklar, çocuklar, bizim her şeyimiz onlar. Ana babalar, torunlar, mutluluğumuzdur onlar.
Bravo sana Mehmet Usta.
Kendi adamlarına kendilerine satıyorum ya.
Oh süper.
Hayırlar bunları. <laughs>
Dönerimiz böyle.
İranlar, İran, İran malı da iyi.
Yunus abi.
Evet.
Nerenin malı bu?
Siparişler, dönerimiz.
Evet.
Ara, diyorlar Arap.
Ama çok doldurdun seni ya.
Yok bu böyle.
Batarsın, batarsın.
Yok bu böyle. Burada böyle.
Yüzmesini biliyorum diyor, batmam diyor. <laughs>
Allah'a şükürler olsun.
Eli bol bu adamın, eli bol.
Allah yardımcımız olur. Herkesin yardımcısı olsun Allah.
Evet. Aydın,
Eli bol, gönlü
Ya Rabbi.
Sinop'a selam söyle.
zengin.
Tamam. Bütün aileye selamlar buradan. Sinop'a, memleketimize, bütün Türkiye'ye selamlar. Artvin'den İstanbul'a, Edirne'den Ardahan'a, Silopi'den İzmir'e.
Edirne'den Ardahan'a. Kırmızı.
Herkese çok çok selamlar Bahreyn'den.
Beyaz. Kırmızı.
Kırmızı, beyaz.
Beyaz. Haydi bakalım.
Yaşasın Türkiye.
Bahreyn yolcuları devam ediyor.
Bahreyn yolculukları devam ediyor.
Devam ediyor.
Buyurun.
Biri bebek, biri uçak, biri şeker, dondurma, çikolatayı ister.
Bu şimdi buradan sipariş alıyoruz işte, e, burada talabat diyorlar biz bu Bahreyn'de.
Evet, evet.
Türkiye'de getir diyorlar ya da sepet e, oluyor.
Evet.
Sipariş geldiği zaman buradan alıyoruz siparişi.
Hemen gönderiyorsun.
Hemen geliyor sıcak sıcak anında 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 anında.
Sıcak sıcak. Çok güzel, helal olsun. Burada mutfak mı burası?
Evet, burası mutfak.
Görebilir miyiz biraz?
Tamam, görürüz.
Evet efendim, Bahreyn Yolcuları devam ediyor. Söyle. Bahreyn Yolcuları devam ediyor.
O Bahreyn, Bahreyn yolcuları devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam, devam, devam.
Saniye.
Amcası, yengesi gelince şımarıp sevinirler. Biri bağlamayı çalar, biri kanun keman çalar, biri org klarnet.
Evet sayın seyirciler, işte görüyorsunuz.
Değil değil.
Lezzet burada. Burada, burada. Evet. Hepsi Adanalar, tavuklar, Allah Allah. Bunlar şimdi kaç kişilik abi? Mehmet abi.
Bunlar <clears throat> şu anda üç kişilik.
Üç kişilik bu.
Evet.
Bu bizim tek.
Evet bu evet tek üç tane.
Tek üç tane. Maşallah sen bat, bat, batarsın ya.
Ne yapalım, böyle gidiyor burada.
Yüzmesi biliyorsun galiba.
Bir yüzmesini biliyorum.
E batmasın o zaman.
Yok. Bizim memlekette aynen.
<laughs> Efendim Sinop'ta denizler var. Ondan sonra balinalar var.
Tabii tabii.
Kestane var.
Tabii.
Böyle güzel insanlar var.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu Adana mı?
Bu Adana. Bu
Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi?
yiyek mi?
Gelip de Sinop'un lezzetine burada Manama'nın merkezinde gelek mi? Hadi kardeş kalk gidek. Evet.
Gel gidelim.
Şimdi bu o da tavuk.
Evet abi. Bunlar da tavuk. Şimdi siparişler var. İşte onların devamını getireceğiz. Böyle geliyor.
Ne güzel hepsi. Adana var, bu şişler var, tavuk şiş var.
Aynen. Adana var. Tavuk şiş var.
Hepsi güzel.
Evet. Bu da bu da bu da
Burada lezzet hepsi on numara her zaman. Manama'nın merkezi efendim. Bu bizim Bahreyn'in başkenti Manama.
aynen aynen. Aynen. Aynen.
Manama'nın da merkezinde burada sevgili Mehmet kardeşim.
Aynen.
Sağ olsun, var olsun.
Evet, hoş geldiniz yine.
Öyle güzel.
Burada ise dönerlerimiz var.
Hepsi güzel.
Izgaramız var, döneri var.
Kaçamak bir bakışma, neler açtı başıma. Yandım yana.
Izgara dedik, döner dedik, kebap dedik, yiyecek dedik ve balık. Denizden gelen balık. Hem de mışıl mışıl, kemiksiz Yunus bülbül için yapılmış, yapılacak.
Kemiksiz balık, kemiksiz. Kaya balığı. Kaya balığı.
Allah Allah, bu nasıl balık? Sanki Niğde, sanki Sinop, sanki İstanbul'dan gelmiş. Evet balık, buyur Mehmet abi.
Sanki sanki Hatay, sanki Antakya.
Bütün balıklar buradan değil mi?
Aynen aynen burada hepsi burada.
Hep taze burada. Yakala getir.
Taze taze. Yakala getir.
Haydi pişir gelelim baba.
Tamam, hemen geliyor.
Haydi bakalım.
Her tarafımız deniz burada.
Tamam.
Evet.
Başım sarhoşum. Üç harfli bir kelime aşk aşk.
Balıkları pişirmişem, emmiyi de çarşıya göndermişem. Ah, akşama geleceğim, akşama geleceğim. Mehmet abi evde mi? Ah balıkları pişirmişem, Mevci de eve göndermişem.
Şam.
Sinop'ta mı, Manama'da mı? Yoksa iş yerinde balık yer mi ama? Balıkları pişirmişem, Hacı ammiyi de göndermişem.
Göndermişiz.
Balıkları pişirmişem. Hadi yallah.
Sıcak bir gülümseme zincir vurdu gönlüme. Tapıyorum ben ona, kölesiyim size ne? Sıcak bir gülümseme zincir vurdu gönlüme. Tapıyorum ben ona, kölesiyim size ne?
Kalitede öncü, dalında lider Namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider Namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız.
Üçümüz biz namlıyız.
Sarı gelin çayımız,
Peynirlerde, pirinçlerde
Avrupa'da
biz namlıyız.
evinizde,
Marketlerde, Avrupa'da biz namlıyız.
Adı gibi namlı.
Namlı varsa ales tamamdır.